Yakaladıydı. Ben öyle on biraz dedim. Ben tamam dedim, hiçbir şey yapmıyorum dedim yani öyle. Böyle <laughs> gülerdi. Ondan sonra ertesi gün dedim ne, sen hiç yapmadın mı? Ben hiç hayatımda yapmadım dedi bana. Pisliktir o. Dedim ooo dedim shit. Dedim ha siktir. Fucking kendimi çok kötü hissettim. Dedim ki e, Allah'tan yani arkadaşlarım okulda onlar da birbirlerine hava atarlar. Bak ben yaparım, ben yaparım, ben yaparım. Ben kendimi o kadar çok şey hissetmedim. Ondan sonra anladım ki babam yalan söylüyor.
Kaç kaç yaşında oldu hocam bu?
Anladın? Galiba on üç yaşında ya.
Oo.
Yakaladı. <laughs> Bir defa da bir defa da ya uyurken donumun üstüne geldim de kalktım gece gece yıkayım donumu da yakaladı beni donumu yıkarken.
Hocam bu daha kötü.
<laughs> Oh, man.
Ama en azından baba hani erkek erkeğe daha ne bileyim daha az utanç verici diyeyim.
Evet. Ya o zaman öyle gibi yaptık ki sanki çok pis iş yaptık ya. Yani sanki ayıptır, şeydir. Yani bilin ya bizim eski kafalı insanlar. Yani ben, ben mesela yani bir de ya o odama mesela danganak giderdi odamın içinde açardı kapıyı ya. Yani düşün ben ben hayatta öyle yapmam ben çocuk ama yani özellikle ergen olma. Çalarım kapıya da öyle giderim. Yani çalarım kapıya bu lappada ya hiç sorma ya lappadan açarlar kapıyı girelim kapının içine ya.
Evet ya, çok sinir bozucu bir hareket.
Yani düşün sen. Yani erkek şey meyek yani birazcık da şey veriniz bize ya. Ne bileyim ben ya. Eski kafalı fucking köylü.
Hocam peki e, şu an mesela chat'teki insanlar hani nofap yapmak mantıklı mı yoksa bu gençlere ne önerirsiniz?
Yok. Mantıksız. Ben size söyleyeceğim niye mantıksız. Bak. Mantıksız. Çünkü benim için bak dopamin diye bir hormon vardır. Yani boşaldığın anda dopamin oluyor. Mesela gecede de gecelerde de mesela böyle bir kimyasal bir şey görüyor vücut ki seni uyutuyor. Mesela benim için de mesela ağrı kesicidir de. Benim belim mesela ağrıyor. Her yerim ağrıyor. Fibromiyaljiya da var bende. Ciddi ağrı kesici alıyorum geçmiyor. Ben ejakülasyon yaptığımda boşaldığım anda ağrı, ağrılarım hafifliyor ve yatıp uyuyorum. Şimdi bu zarar mı? Bu doğaldır değil mi? Kimyasal almıyorum vücuduma. Kimyasal almıyorum. Doğal şekilde boşalıyorum tamam mı? Zaten birkaç gün yapmazsam zaten yatağa yapacağım. Wet dream. Wet dream diye bir şey vardır. Şu gece rüya görün ya.
Rüyalanma. Aynen.
E, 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 tamam. Ne olacak bu sefer? Bu sefer yapmayınca daha çok seks gelir aklıma.
Hocam şu an
Gece gece uyurken mesela seks rüyalar göreceğim.
şu an
Yani mesela he?
şu an güncel bir olaydan mı bahsediyorsunuz yoksa bu eskiden olan bir şey mi?
Nasıl yani eskiden? Yani
Dediniz ya üç dört gün olmazsa zaten wet dream yaşayacağım, rüyalanacağım diye.
Bilmem ya, çoktan yani öyle eskiden çok wet dream yapardım. Eskiden çok dream arardım. Yani eminim ki no fap yapsam şimdi yine de başlayacağım wet dream yapayım.
Anladım.
Belki belki antidepresanlardan dolayı antidepresan alıyorum diye belki wet dream olmaz. Ama almasam olacak. Bazen tuvalete gidiyorum. Bazen tuvalete gidiyorum. İşiyorum da kabuk kabuk şeyler çıkıyor. Yani yani ne bileyim ben, yani bence yani ne diyorlar zaten, diyorlar ki adam ki ejakülasyon yapan adam, devamlı ejakülasyon adam prostat kanserden koruyor. Yani bu doktorlar diyor. Bunu araştırınız. Tamam mı? O yalan dolandır. Koca karı laflardır. Ki derler ki yok e, boksörler cinsel ilişkiden maçtan önce şey ederler, yapmazlar. O eski koca karı lafıdır. Nasıl derler ya, ağırlık kaldırırsan kısa kalırsın.
Evet.
Yani bunlar bilim, bu bunlar bilimle alakası yoktur. Bilim bunları debunk yaptı. İspatladı ki yok öyle bir şey. Ha. Bir de devamlı ejakülasyon yapmazsan testosteron düşer yani. E onu anladım. Tembelleşir. Or organ, organlar tembelleşir. Hormonlar tembelleşir. Bir dakika. What's up bro? You have to go. Ah, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, alright. Bir, bir dakika, bir dakika bro. Ben sana gel, bir iki dakika geliyorum sana. Bir dakikacık.
Tamam.